Feministi meministi ama severdim Fidan Hoca'yı.
Fidan Hanım'ı da özleyeceğiz. Artı Kadriye Hanım'ın mumlarını, tütsülerini de.
Ya alışmıştık bayağı. Gerçi gidenler için kalanlardan daha zor. Çünkü onlar şimdi bir de yeni yerlerine alışacaklar.
Önemli olan bu dünyada gittiğin yerlere değil, öbür dünyada gittiğin yerlere alışmak.
Sen öbür dünya için antrenmanlara başlasan iyi olur Hidayet Hoca. İstersen parmağını yakmakla başlayalım bu işe.
İnna sabirin, inna sabirin. Hadi oradan git sen kendini yak. Tövbe tövbe.
Günaydın. Yeni eğitim ve öğrenim yılımız hayırlı olsun arkadaşlar.
Yuvaya hoş geldiniz Afet Hanım.
Canım.
Hoş geldiniz.
Laik ve demokratik bir eğitim yılı olsun.
Efendim hayırlara vesile olur inşallah.
Siz be- bebeği getirmediniz mi? Ay ay yerim ben. Ay keşke getirseydiniz, ne güzel mıncıklardık. Anneannesi mi bakıyor?
Ay yok canım. Anneciğim maniküre gitti. Artı Amil Bey'e bıraktım.
<laughs> Öyle mi?
Bravo Amil Bey'e. Demokrasi aile işinden başlar.
Hadi oradan canım. Daha önce de çekirdek aile deyip durdunuz. Ne yani biz şimdi kuru yemiş miyiz?
Bir şey söyleyeceğim, Fidan Hanım'la Kadriye Hanım gelmedi mi daha?
Aa, yok gelemeyecekler. Onların başka okula tayinleri çıkmış.
Ya. Göçmen kuşluk bu mesleğin kaderi. Ne yapalım, hayırlı olsun inşallah, özleyeceğiz onları. Peki bir şey söyleyeceğim, yeni öğretmen gelecektir herhalde.
Elbette ama şartlar olgunlaşıp gelene kadar birkaç gün alır.
Efendim zahmet ettiniz.
Rica ederim.
Al işte. Haylazlar daha ilk günden başladılar kapıyı tırmalamaya.
Gir.
Bu de insanlar ilim irfan peşinde. Bu de insanlar ilim irfan peşinde. Hocalar, öğretmenler okulun bahçesinde. Öğretmen öğrenciler okulun bahçesinde. Okuma hevesinde, okuma hevesinde.
Birkaç kuruş toplayıp verelim şu zavallı dilenciye.
Ay evet, yazıktır, verelim.
Al kardeşim al, hadi idare et.
Para mı? U, bu da nedir?
Al işte al, uzatma, karnını doyurursun.
Okula gelen yeni öğretmenlere yemek ısmarlamak adetten midir ha?
Öğretmen mi? Sen öğretmen misin?
He, ben yeni müzik öğretmeniyim. İsmim de Çamal'dır.
Oh, affedersiniz Cemal Bey, yani kusura bakmayın biz sizi şey zannettik.
Ben de sizden biriyim, hem çalar hem söyleyeyim. Ben de sizden biriyim, hem çalar hem söylerim. Sakın öyle sanmayın, nidecim horlamayın. Sakın öyle sanmayın, nidecim horla.
Cemal Bey buyurun. Hoş geldiniz efendim aramıza. Buyurun böyle oturun.
Buyurun, buyurun.
Bu dönem epey hareketli geçeceğe benzer. Ne dersin Bahar?
Haklısınız Afet Hanım. Yalnız bu on bir Bey bizi çok zorlayacak gibi. Bu alttan yükselenlerle bizim bu kalanlar birbirlerinden pek hoşlanmayacağı benziyorlar.
Ben de öyle tahmin ediyorum. Peki bu yaşanacak gergin anlar için bir rehberlik öğretmeni olarak önerilerin var mı?
Aslında hepsiyle tek tek konuşmayı düşünüyorum. Yani böyle bir gerginliğin gerekli olmadığına dair. Çünkü böyle bir kavga hiç kimsenin işine gelmez.
Belki bizim işimize gelebilir ama.
Nasıl yani?
E şimdi bu kavga rekabete dönüşecek, yarışacaklar.
E, ama siz öğrencilerin yarıştırılmasına karşısınızdır.
Ben şartları eşit olmayan öğrencilerin yarıştırılmasına karşıyım. Yani şimdi kolej mezunu bir çocukla bu okuldan mezun olmuş bir çocuğun aynı üniversite sınavında yarıştırılmasına karşıyım. Yoksa bu durum başka.
Doğru. Tabii burada şartlar eşit.
Ee, biz de ne yapacağız? Onları, başarılı olanları takdir edeceğiz. Biliyorsun yeni gelenler geçen sene zehir gibi çalışkandı hepsi. Şimdi bizimkiler bunu hazmedemeyecekler.
Popülerliği de kaptırmak istemeyecekler.
E o zaman çalışmaya başlayacaklar. Bu da bizim işimize gelecek. E, tabii bu benim naçizane fikrim.
Ah, hiç bu açıdan düşünmemiştim. Çok haklısınız Afet Hanım.
Bu sene çok eğleneceğiz, çok.
Money, money, money. Make you funny. Haydi, haydi. Paraları görelim, paraları ablalar, abiler.
Arkadaşlar duyduğunuz üzere money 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 money, yani Türkçesi para para anlamına geliyor ve hesaplarımıza göre adam başı ne kadardı Süzükçüm?
Beş milyon Türk lirası.
beş milyon Türk lirası rica edelim lütfen.
Bu ne parası abi?
Ha bu ayak bastı parası. Sen de bir, iki, üç, dört tane ayak olduğu için sen yirmi milyon vereceksin yavrum.
Ya vermezsek ne olur?
Kopil arkadaş ya vermezsek dedi.
Arifçim, arkadaşı bir ezebilir miyiz abi?
Ne kadardı bu arkadaşın hesabı?
Yirmilik babacığım, yirmilik.
Kaçmış?
Y- yirmi milyon.
Alayım ben onu seri. Hadi bakayım.
İnan.
Otur. Otur.
Gerçek.
Buyurun kardeşim. Buyurun.
Kardeşim. Haydi! Haydi!
Alın alın alın. Hadi kalk gel gel gel. Bul kayısı uyan. Para ver. Lazım. Beş milyon.
Nasıl ya?
Abi, keşke daha fazla para isteseydik ya. Hiç heyecanı kalmadı ki abi bu işin.
Haydi!
Allah Allah, haydi!
Devam, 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 devam.
Paralar, paralar. Beyler, paralar verildiğine göre artık günün ikinci bombasını açıklıyorum. Neymiş ikinci bomba? Bu paralar en güvenli yer olan, en güvenli, en muhteşem kasa olan Kopil Merkez Bankası'nda kalsın bence. Bana göre.
Tabii canım, para konusunda senin güvenilirliğin tartışılmaz Kopil'cim. Ama biz daha önceden de karar aldığımız gibi paralar sevgili Kerem arkadaşımızda kalıyor değil mi?
Ben abi. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, paramız da tam olarak toplandığına göre hemen bu görevli iki güzel arkadaşımız teneffüste gidiyor. Amil Bey o atı altını alıyor, biz de bu işi çözüyoruz değil mi?
Çok güzel. Beyler, öpeceğim. Dayanamıyorum, öpeceğim. Öpüşün, aranızda öpüşün, alkışla. Alkışla. Çakışın, çakışın.
Oo, uşaklarım, yavrularım benim, ne bakıyorsunuz? Oturun da. Kalkın. Oturun. Oturun. Uşaklar, sizinle birlikte ha bu müzik çalışmalarını beraber yapacağız. Bundan sonra bir hamsi gibi çevik, bir hamsi gibi ahlaklı ve bir hamsi gibi oturaklı olacaksınız. Ha, bundan geldi güzel Karadeniz'imizin müziğini okuyup öğreneceğim. Hazır mıyız uşaklar? Gelin buraya! Kurban olayım onlara! Omuzları göreyim, omuzları!